Merhaba arkadaşlar, Demir Gürsel kanalına hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla daha beraberiz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber abi bildiğiniz gibi sezon bitti. Hepimiz bunu bekliyorduk ve sezon bittiği için dükkana da bin beş yüz elması, ay, elmas diyorum, yıldız puanı mega kutu geldi ve benim zaten beş bin beş yüz elli yıldız puanım var. Yani ben bunu zaten alacaktım. Ee, yani bugün bu videonun konusu bu özel teklifi almak. Bunu bir video konusu olarak yaptım. Çünkü abi oranlara bakar mısınız? Aksesuar oranını zaten bence altı yazar abi. Aksesuar oranı bile yüzde iki on bir. Yani bir ender çıkma olasılığı kadar falan aynıydı yanlış hatırlamıyorsam. Yani aşırı fazla. Yani aksesuara geçtim. Aksesuara geçtim. Efsanevi oranına bakın. sıfır nokta yirmi iki otuz yani, yani o kadar fazla ki, o kadar fazla ki. Hani ben en kötü bir tane aksesuar çıkar diye çekmek istedim bu mega kutunun. Fazla lafı uzatmadan bin beş yüze bastım ve beş yazdı ya. Abi şaka mısın ya? Şaka mısın ya? Oranlara bak, sen bana gidip beş yazıyorsun ya. Oranlara bak, sen gidip bana beş yazıyorsun ya. Yuh ya. Bu arada başlıkta büyük ihtimalle ücretsiz bir şekilde efsanevi çıkarılabilir mi yazıyor. Çünkü ben bundan daha önce yaptım. Videosu da var. Bu bin beş yüz yıldız puanlarını, yani yıldız puanları siz nasıl topluyorsunuz? Ücretsiz bir, ücretsiz bir şekilde e, oyundan topluyorsunuz. Bu arada diş telim olduğu için uzun bir süre böyle konuşurken zorlanıyorum. Çünkü diş telim var arkadaşlar. O yüzden özür dilerim. E, bin beş yüz yıldız puanıyla da ücretsiz bir şekilde mega kutu açmanızı sağlıyor bunlar. Ben de o yüzden ücretsiz bir şekilde daha önce zaten efsanevi çıkar-, çıkarttım. Ücretsiz bir şekilde efsanevi çıkarılabilir mi? Bunu şey yapıyoruz. Çıkmadı ama hayır, o kadar yani orana bak abi, harbiden deliriyorum yani. Ben bu kadar şanssız şey görmedim. Oran da artmamış, sıfır yirmi iki otuz yedi yani efsane çıkması lazım o kadar fazla ki yani aşırı fazla. Her neyse. Ama bak yeni savaş topu şeylerinden biri gelmiş. O yüzden şeyle tikle oynayacağım. Bu arada internet kötü olacak büyük ihtimalle, o yüzden geliyorum. Arkadaşlar daha önce fark ettiniz mi bilmiyorum. Ben tamamen kendim randomlarla girdim de fark ettim savaş topunda. Bazen düşük kupa falan diyor. Bu arada yenildik. Yani gol yedik. Düşük kupa diyor bazen. Sizin yanınıza abi düşük kupa adamlar geliyor ve siz kaybettiğinizde fazladan artı üç kupa ve kazandığınızda da artı dört kupa veriyor fazladan. Çünkü adaletsiz olduğu için ve zaten kaybediyorsunuz yani maçta. Ben bir kere kazanabildim düşük kupalarla. Bakın hatta göstereyim, düşük kupa yazıyor. Eksi beş yedim, sonra düşük kupa olduğu için artı üç verdi. Böyle bir şey.
Ben o yüzden şimdi bu yeni savaş topu map'ini Tick'le şey yapacağım. Tick'i bu aralarda beş yüz kupaya yapmaya çalışıyorum. Bayağı bir karakterim yirmi rütbe oldu zaten. Şimdi Tick'i de yirmi rütbe yapmaya çalışıyorum. Ee, bu arada arkadaşlar daha çok Brawl Stars videosunun gelmesini istiyorsanız ve mega kutu açtığım videolar gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı kesinlikle unutmayın. Ve arkadaşlar videolarımdan da haberdar olmak isterseniz like atmayı unutmayın. Ve yeter. Abi gol attık da sürekli link bildirimi geliyor WhatsApp'tan. Sinirim bozuldu. Sessiz almalıydım. Aa, saldılar beni. Hiç olmaz mı? Şöyle kafamı bir atayım hemen kaçayım şöyle. Bu arada bilmiyorsanız böyle kaçmalı falan aksesuarlarda, Shelly'nin aksesuarı, Tick'in aksesuarı gibi. Şu soldaki hareket etme joystick'ini ne tarafa doğru tutarsanız o tarafa doğru gidiyor yani. Eğer bunu da bilmiyorsaydınız şöyle soru işaretiniz kafanızdan çıksın yani. Tamamen random hareket etmiyor. Çünkü ben ilk başta random sanıyordum. Çok saçma oluyordu. Bu arada Jackie hadi bitir. İşte bu. Evet. Yendik abi. Bu videonun da buradan sonrası gameplay gibi falan olsun. Ama siz tabii ki de Brawl Stars izlemeyi seviyorsanız devamına bakabilirsiniz. Ee, ben güvenlik merkezi de şu map'ten oynayacağım. Bu arada arkadaşlar e, hani like attınız diyelim. Videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız ve ana sayfama ana sayfanız ana sayfanıza benim videolarımın daha fazla gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Yani yeni video attığımda muhtemelen ana sayfanıza çıkar. Ama yeni video attığımda direkt haberdar olmanızı istiyorsanız, yani size notification yani bildirim gelmesini istiyorsanız da e, abone olduktan sonra çıkan sağ, abone olduktan sonra belirlen sağ tarafta çıkan bu çan var ya işte, ona basıp tümü deyin. O zaman videolarımdan da size bildirim gelip haberdar olmuş oluyorsunuz. Şunu bir emcükleyelim. Tamam, onu emcükledim de El Primo alıyor onu. Bu arada siz Tick'i seviyor musunuz? Ben sevmiyordum. Ama son zamanlarda iyi oynamaya başladım. Ya aslında kötü karakter değil ya. İyi vuruyor yani. Çok iyi vuruyor da canı çok az. Ya kötü karakter değil de bence oyundaki en kötülerden. Ben sevmiyorum açıkçası normal olarak. Ama ben Poco'yu seviyorum. Poco'yu da çok sevmeyen var ama ben Poco canımdır, o benim kalbim. Savaş topundaki bence en O P şey. Mesela Bibi gelseydi direkt aksesuarlanarak kaçabilirdim. Yalnız Jackie geliyor. Hayır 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 ya. Kaçamadım. Aksesuar duvara vurdum yanlışlıkla.
Neyse. Bu arada arkadaşlar e, size online eğitimden biraz bahsedeyim. Salakça bir şey ama anlatacak başka bir şey bulamadım. E, bu tabi online eğitim bütün okulların sistemine göre değişiyor. Bazıları da televizyondan izliyor. Ben mesela e, hem televizyondan izledim hem okulun yaptığı şeyden izledim. Okulun yaptığı bize okulun bizim okul şeylerin Gmail'leri var abi. Oradan şey yapıyor. Bize oradan atıyorum işte matematik konusu atıyorum oran olsun. Yani salladım şu an. Ee, oranla alakalı bir slide veriyor. Yani slide gösterisi hazırlıyor video olarak ve bize bunu atıyorlar. Aynı şekilde de televizyonda bildiğiniz gibi T R T birde yayınlanan her saate göre olan şeyler var. Oradan da izleyebiliyorsunuz siz de. Ee, ben ikisini de yaptım. Çünkü okul, bizim okul bozuk. <laughs> Yani sadece bir tane şey geldi. Matematik geldi ve üç tane daha dersin gelmesi lazımdı. Ve matematik de gelmesi gereken saatten çok daha sonra geldi. Ya yeter ama ya. Bu arada gerçekten çok özür dilerim. Bunlar böyle giderler. Bütün gün boyunca hiç mesaj atma, mesaj atmazlar. Ben video çekmeye başlarım. Anında atarlar abi. Bunlar böyle. Ücretsiz kutudan da bir şey çıkmadı. Ay elim kaydı. Yanlışlıkla girdim. Savaş topu girecektim. Her neyse olsun. Bu arada arkadaşlar e, aksesuar toplamaya devam ediyorum. Aşırı güzel aksesuarlar çıktı bana. En çok istediğim üç aksesuar falan filan, yani videoda çok göstermesem de onları, çok güzel şeyler çıktı. E, hatta bir tanesinin videosu da yarın gelecek, yani çarşamba günü gelecek. Ve ben o videoyu pazartesi çekmiş olacağım, her neyse. Neyse işte aksesuarla alakalı, aksesuarlarla alakalı bir şey düşünüyorum yakın zamanlarda. O da çok güzel bir video olacak çünkü çok güzel aksesuarlar var. Onları size göstermek istiyorum. Nasıl fikir arkadaşlar? Aksesuarlarla da alakalı video çekmemi istiyorsanız like atmayı, yani yorumlara da yazabilirsiniz. Like da atın. Like ayrı zaten. Like atın. Bu arada tabii ki de şaka yapıyorum. İsterseniz atmazsınız, isterseniz dislike atarsınız. Bu beni şey yapmaz ama yani Brawl Stars videolarını seviyorsanız like atmayı unutmayın. Çünkü bu e, benim daha fazla Brawl... Abi bastım ki şeye ya. Bu benim daha fazla Brawl Stars çekmeme yönelik bir eylem olur yani. Ve tiki kasamıyorum abi videoda. <laughs> Niye? Ben de anlamadım. O yüzden savaş topu girerim. Ee, bu arada arkadaşlar sizin en sevdiğiniz üç ve üç mod hangisi ya da en sevdiğiniz mod hangisi yorumlara yazın. Şöyle abi benim en sevdiklerimi söyleyeyim. Ee, normal hesaplaşmaya geçiyorum abi. Zaten favori. Ee, onun dışında şey Brawloween, Brawloween, Brawloween. Tamam bu arada şaka yapıyorum. İlk başta yanlışlıkla söyledim. Diğerlerini bilerek söyledim. Brawloween'de gelen bir tane e, güncelleme var, vardı ya, Graveyard Shift'ı yanlış hatırlamıyorsam.
Ee, yani şey, bu mezarlık mı ne işte. Yani sürekli e, canınız azalıyor her saniye. Birisine vurduğunuzda ya da birisini öldürdüğünüzde can topluyorsunuz. Böyle bir şey hesaplaşma modu vardı. Bu gayet güzeldi. Ben çok seviyordum. Ama gitti tabii ki de ne yazık ki. Ondan sonra Hot Zone vardı, sıcak bölge. O da aşırı güzeldi. Onu da çok seviyordum. En sevdiğim hatta üçe üç modu oydu. O da kaldırdılar. Yani en sevilen mapleri azıcık getirip kaldırıyorlar ama bildiğim kadarıyla tekrar mesela Cadılar Bayramı olduğunda Brawloween güncellemesi gelecek. Yani o map'i de getirirler diye düşünüyorum. Ee, onun dışında en sevdiğim üçe üç modda savaş topu Hot Zone'dan sonra, ama şu an olanları düşünürsek hesaplaşma ve savaş topu tabii ki de. Zaten savaş topu ilk başta hatırlıyorsanız, tabii oynuyorsanız sekiz yüz kupada çıkabiliyordu. Sadece çıkabiliyordu bir de. Soygun ya da savaş topu falan geliyordu. O sıralar kuşatma da yoktu. Ondan sonra savaş topu savaş topunu şey yaptılar. Çok sevildiğini gördükten sonra şey yapmaya... Aa, kendi kalesine mi? Yok. Ee, çok sevildiğini gördükten sonra her gün çıkabilen bir oyun modu yaptılar. Güzel oldu bence. Çünkü savaş topu çıkmasını falan bekliyorduk gün ee, işte öyleydi. Elmas kapmaca savaş topu ödül avı vardı. Ondan sonra e, şey soygun da vardı pardon. Ondan sonra kuşatmayı eklediler. Sonra hediye alanı falan gibi böyle e, bir bir gelenleri eklediler. Aynı zamanda Yalnız Yıldız ve Alaşağı da eklediler de onları kaldırdılar. İyi ki onları kaldırmışlar. Hiç sevmiyordum valla. İkisinden de nefret ediyordum. Aslında Yalnız Yıldız'dan nefret ediyordum. Alaşağı hani gene ehti yani. Take down ehti. Kupa kasılıyordu orada Colt'la. Ama yani bir zaman sonra o da yani ne bileyim ben sevmiyordum açıkçası onları çok. Bakın Daryl'da bildiğiniz gibi bir taktik vardı. Ben aynısını Tick'te yapacağım. Bir boka yaramadı. Farkındayım. Aa, fuck. Öylesine yaptım zaten. Çünkü gadgetler harcı harcayamıyorum yani. Ve gerek duymuyorum. Saçma sapan bir şeyler oluyor. Maç sonunda üç tane gadget'ım kalıyor sonra. <laughs> Ben de böyle mal gibi şeyler harcıyorum bundan sonra. Bak. Demin dodge'lamak için yaptım bunu. Ama joystick'i sadece hareket ettirseydim de dodge'layabilirdim. Bunu biliyordum. Ama gittim gadget bastım. Bu arada siz gadgetlere ya da aksesuarlara ne diyorsunuz? Ben ikisini de diyorum. Kafama göre değişiyor. İstersem gadget diyorum, istersem aksesuar diyorum. Garip bir şey oluyor. Tak pasını verdim, atsın. Easy. Tamam abi. Bu maçta win geldi. Neyse arkadaşlar, daha çok Brawl Stars videosunu iste- istiyorsanız like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.